Ama bunun canını okuyacak bir yiğit yoktu bu memlekette. Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun, Recep Tayyip Erdoğan geldi. Bu askeri vesayet dediğimiz rejimi bitirdi, yerle bir etti.
Tümgeneral İrfan Özsert, Genelkurmay Genel Sekreteri. Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanı.
Piyade Astsubay Çavuş Ümit Gürcan, kırk birinci Komando Tugayı Barış Pınarı Harekatı kapsamında Tel Abyad'dan geldi komutanım.
Hoş geldin.
Sağ ol. Sözleşmeler Mustafa Koca, Tunceli Personeli Komutanım. Resulay'dan geldi.
Hoş geldin.
Sağ ol.
Resulay nasıl?
İyidir komutanım.
İyi mi? Temizledik mi?